Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe 4. Altın ve gümüş kaplardan yiyip içmek. Abdurrahman İbni Ebi Leyla'nın anlattığına göre bir gün Huzeyfe'nin yanındaydık. Hizmetçisinden su istedi. Mecusi olan kölesi ona su getirdi. Bardağı eline verince Huzeyfe onu atıverdi ve "Bari seni bundan nehyetmemiş olsaydım zararı yok idi. Hem sana bundan içmem dediğim bir değil, iki değil. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmiştim. Şöyle buyuruyordu: İpek ve halis ipek kumaş giymeyiniz, altın ve gümüş kaptan içmeyiniz ve altın gümüş kaplardan yemeyiniz. Bunlar dünyada onlara, kafir ve münafıklara, ahirette de bizedir. Ebu Cuhayfe radıyallahu anh'den rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ben asla arkama dayanarak yemem" buyurmuşlardır. Bir başka hadisi şerifte, "Ben bir kulum, kul gibi oturur, kul gibi yerim" buyurmuşlardır. Bazı yiyecek, içecekler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet olunduğuna göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir surette hiçbir yemeği asla ayıplamamıştı. İsterse onu yemiş, istemezse bırakmıştı. Cibril aleyhisselam Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gece namazı için beline kuvvet vermesi için un helvası yemesini emrettiği rivayet olunur. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet olunduğuna göre şöyle söylemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir taama onun kadar sevinmezdi. Onu sever ve kendisine arz olunduğu vakit yüzünde ferah eseri görülürdü. Yine çok sevdiği bir taam da kabak idi. Çünkü o zikrullah esnasında kalbe rikkat verir. Mercimek çorbası ve arpa ekmeği Enbiya aleyhisselamın taamlarından olup mübarektirler. Et, işitme, görme, dima kuvvetini kat kat artırır, etin en güzel tarafı sırt tarafıdır. Un bulamacı da hazırlanması kolay bir taamdır. Hüzünlünün hüznünü giderir, gönlün hastalığını giderir, kalbi ferahlatır.